Herkese merhaba. Bugün E-Kutu'nun konuğu bir akıllı kamera. Aqara markasının akıllı kamerası E1'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Küçük şık bir kutuda geliyor. Çinli bir akıllı ev ürünleri üreticisi Aqara. Genelde üst şirketi Lumi arkadaşlar ve ürünlerin üretimini Çin'de yapıyor. Çok güzel bir ekosistem oluşturdu. Birçok ürünü var. Çok fazla uyumluluğu var. Birazdan bahsedeceğim. Ve bu kamerasını da Tayvan'da ürettirmiş. Ama ana üretim üssü Çin arkadaşlar. Şimdi gelelim E1'e. E1 bir akıllı güvenlik kamerası ama aynı zamanda evcil hayvanınızı veya bebeğinizi gözetlemek için, korumak için bir bebek kamerası veyahut da yine yaşlıları, sağlık takibi ihtiyacı olan kişileri evde yalnız başına görüntülemek için kullanılan bir kamera dostlar. E1 2K bir kamera olarak geçiyor ve geniş bir uyumluluğu var. Hem Aqara'nın kendi hub'ı ve ekosistemiyle beraber hem de arkadaşlar Apple'ın HomeKit, Google'ın Home, Alexa'nın yine ev çözümleri ve Samsung'un SmartThings ile beraber gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor. Biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar 2K'lık bir görüntüleme desteği var. HomeKit'in Secure Video olarak geçen güvenli video depolama alanı iCloud'daki özelliği destekliyor dostlar. İnsan dedektörü, kişi dedektörü ve yine takibi var mevcut. Birçok otomasyonu çalıştırabiliyorsunuz kendisi üzerine. MicroSD'ye veya NAS'a depolama yapabiliyor ki çok güzel bir özellik. Bir de yine gece görüş için 940 nanometrelik bir kızılötesi görüş sistemi var. Wi-Fi 6 sertifikalı uyumlu ve Bluetooth üzerinden de destekli olarak çalışabiliyor. Türkiye'ye Bilkom güvencesiyle geliyor biliyorsunuz. Bilkom Aqara'nın Türkiye distribütörü diyorum ve hemen kutumuzu açıyorum. Evet, kutunun içinden neler çıkıyor arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Kutunun içinden kameranın kendisi şu şekilde. Bir kablo, bir oturma aparatı, kameranın oturma aparatı. Yine duvara monte etmek isterseniz iki adet vidası ve dübeli. Ve bir de Aqara'nın şöyle gördüğünüz gibi kullanma kılavuzu geliyor. Hemen bakalım Türkçe destek var mıymış? Türkçe destek yok dostlar. Yani kutunun içinden çıkan kullanım kılavuzunda doğrudan Türkçe gelmiyor. Şimdi hemen kurulum aşamasına geçiyoruz. Evet, yeniden birlikteyiz. Şimdi kurulum yapacağız. Kurulum yapmadan önce şu parçaları kaldıralım arkadaşlar. Bunlar montaj ve enerjinin gelmesi için gördüğünüz gibi kablosu. Şimdi cihazımızı alalım. Şöyle görüyorsunuz. İki yöntemimiz var dostlar. Birincisi Aqara'nın Home uygulamasını indirmek. İkincisi ise eğer bir Apple HomeKit, bir Apple Home'a sahipseniz, Apple HomeKit'iniz varsa dostlar direkt doğrudan kurmak. Ben Apple HomeKit'in arayüzünü açtım. Şurada görmüş olduğunuz Artı sembolüne tıkladığınızda dostlar, aksesuar ekleye bastığınızda QR kodu tarayarak ayarlamayı yapabilirsiniz bölümü geliyor. Şimdi hemen ayarlamayı yapalım. Gördüğünüz gibi Apple QR kodu okuttuğumda bir kamera olduğunu algıladı ve eve ekle dediğimizde arkadaşlar kameraya bağlanmaya çalışacak. Ama arkadaşlar bu bağlantı öncesinde mutlaka kameranın enerji aldığını, bakın gördüğünüz gibi döndü. Enerji aldığından emin olun arkadaşlar. Type-C'den enerjiyi verince kamera çalışmaya başladı. Eğer enerji verip de açılmazsa şu anda kırmızı.
Ready to connect. Please open the Aqara Home app.
Bu arada gördüğünüz gibi üründe bir sesli iletişim özelliği de var. İki yönlü olarak iletişim kurabiliyorsunuz. Şu anda ayarlanıyor arkadaşlar. O yüzden de biraz bekleyin, ayarlanıyor dedi. Şurada mavi ışık yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Welcome on board dedi. Başarıyla eklendi dedi. Ve arkadaşlar nereye eklemek istediğimizi çıkardı. Biz şöyle çalışma odası deyip sürdür dediğimizde Aqara kamera ismiyle sürdür diyoruz. Duraksız yayın, ne zaman yayın, evdeyken, uzaktayken, ne zaman ne yapacağını belirliyorsunuz. Siz evdeyken isterseniz mesela bu özelliği kullanarak Apple HomeKit'te evdeyken kapalı hale getirip, yani gizliliğiniz, mahremiyetiniz için sadece siz yokken evi bir hırsızlık anlamında izlediğinizde veyahut da yine bir çocuk güvenliği veya bir yaşlı güvenliği anlamında izlediğinizde görünecek şekilde evdeyken değil de evin dışındayken diye algılayabilirsiniz. Hareket algıladığında olarak çevirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ben şimdi hareket algıladığında çevirdim. Hareket aldığında çalışacak. Sürdür diyorum arkadaşlar. Bitti diyorum. Güvenlik kamera kaydı biliyorsunuz size söylemiştim. Secure Home özelliğini destekliyor Apple'ın HomeKit'inin. Yani isterseniz iCloud'da Secure olarak, yani sadece size özgü anahtarlarla sizin bağlantınızda çalışacak şekilde, başka kimsenin izlemeyeceği şekilde, tabi bu Apple'ın iddiası, bir Secure Home güvenlik kamerası olarak da kullanılabiliyor. Bunu daha sonra da ayarlayabilirsiniz. O yüzden sürdür dedim ben arkadaşlar. Şu anda Aqara kamera ev bölümüne, Apple Home'un ev bölümüne geldi. Buradan istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Şimdi hareket algıladığında, hareket algıla modunda duraksız yayında kayıt yapamıyor diyor. Bunu tabi ayarlardan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gidelim ve ayarlarından değiştirelim bunu. Şöyle ayarları var. İsterseniz otomasyon ekleyebiliyorsunuz. Şu anda duraksız yayın modunda dostlar. Şurada gördüğünüz gibi kamerayı şu tarafa doğru çevirdik. Orada bazı objeler var masamızda, çalışma masamızda ve 2K Şöyle görüntüyü gösteriyor ve canlı yayın olarak gösterdiğini anlatıyor. Hemen sizlere göstermek için elimi koyayım kameranın önüne. 2K bir görüntüsü var. Ben şu anda bir iPad Pro'da izliyorum. iPad Pro'da arkadaşlar farkındaysanız çözünürlük biraz düşük gibi görünüyor. Çünkü iPad Pro'nun çözünürlüğü çok yüksek. Kameramızın Aqara E1'in çözünürlüğü ise sadece 2K düzeyinde. Şimdi Apple Home üzerinden özellikleri gösteriyorum. Aqara özelliklerini de arkadaşlar sizlere Shorts olarak mutlaka e-kutuda bahsedeceğim, göstereceğim. Şimdi mesela konuş özelliği var. Konuşmamı oraya verebiliyor. Örneğin evinize kurduğunuz kamerayı, çocuğunuz okuldan geldi, ona bir şey ileteceksiniz. Telefon açmanıza gerek yok. Okuldan geldiğini görüyorsunuz hareket algıladığında. Şuradaki konuşa basıp bir konuşalım. Deneme 1, 2, 3, 4. Tabii ki kameraya çok yakın olduğumuz için, biz uzakta olmadığımız, ev dışında olmadığımız için bir eko yaptı. Buradan direkt onu yayınlıyor. Aynı zamanda tabii biz sesi yeniden burada eko ile duyduk. Ses düzeyini de arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Apple Home'un içinde gayet görüntüsü güzel bu arada. Sadece büyüttüğünüzde iPad'de belki birazcık fazla büyük çıkıyor. Gayet güzel bir kamera. Bu arada dostlar, şu görmüş olduğunuz e-kutudaki çekim ve çalışma masamızda bir Philips'in Hue akıllı ışıklandırma sistemi var. LED ışık sistemi. Şuraya bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada LED'ler yandı. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Sizlere gece görüntüsünü de göstermek isterim. Gece görüntüsü özelliğini. Bu arada şurada gördüğünüz gibi eğer bir gecikme varsa kaç saniyesi bunu da mutlaka gösteriyor. Mesela şimdi biraz ışıklarımızı kapatalım. Ortam karardı. Gece görüntüsü halen daha iyi. Işıkları birazcık daha kapattığımızda ortam biraz daha kararacak. Hatta şu anda evet birazcık gecikmeyle geliyor. Kararmasına rağmen yine arkadaşlar ışık hiç fena değil. Gayet güzel gösteriyor. Dostlar, bugün sizlere Aqara'nın E1 olarak geçen akıllı kamerasını anlattık. Akıllı kamera birçok akıllı ev uygulamasıyla entegre çalışabiliyor. Ayrıca kameranın hem Aqara Home uygulamasıyla hem de özellikle Apple HomeKit ile uyumluluğu gerçekten çok güzel. Bu arada karanlık çekim özelliği de güzel. Hatta biz konuşmanın karşı tarafa iletilmesini, yani sesi de iletmesini, gerektiğinde karşıya komut gönderebilmesini çok sevdik. Özellikle bebek kamerası olarak yine özellikle bakıma ihtiyaç duyan yaşlılar evde olduğunda büyüklerimiz, onların görüntülenmesi ve kötü durumların önüne geçilmesi, onlarla bazen iletişim kurulması gibi durumlarda çok işe yarayabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aqara E1 kamera videosunu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kamerayla ilgili, Aqara'nın ürünleriyle ilgili shortslar ve videolar devam edecek.